Ravi, ben buraya yanlış bir şey yapmaya gelmedim. Yanlış giden şeyi düzeltmek için geldim. Sen benimle evlendin. Ve ben senin karınım. Ben de bir eş olarak haklarımı savunmaya geldim.
Umarım Pratikşa'nın yardımı doğru zamanda gelir. Tanrım lütfen bu evlilik hiçbir engelle karşılaşmasın. Birlikte ne kadar da güzel görünüyorlar. Lütfen aralarındaki bağı her zaman güçlü tut Tanrım. Ve kız kardeşime hak ettiği mutluluğu ver. Onu hiç ağlatma. Senden tek isteğim bu.
Nine, neden sürekli yukarıya bakıp duruyorsun? Söylesene hadi. Neye bakıyorsun?
Bak, birazdan Pari'nin tam üstüne büyük bir felaket düşecek.
Nasıl yani?
Yani şu avizeyi görüyor musun?
Evet.
O zaman onun sallandığını da fark ediyor olmalısın. Sallanıyor değil mi? Çünkü birazdan ipleri kopacak, Pari'nin üzerine düşecek.
Ama bu doğru değil. Buna izin ver.
Kapa çeneni. Onu öldürmek yerine sadece küçük bir kaza geçirmesini sen söyledin. İşte şimdi o kaza olacak. Sen bana güven. Bunun bir kaza olduğu düşünülecek. Kimse bir şey anlamayacak.
Çok endişeleniyorum. Bütün bunların Pari'nin başına gelmesine dayanamam. Hayır, hayır, hayır. Bu Pari'ye olmaz. Hayır.
Sessiz ol ve burada dur Neeti. Eğer bu işi durdurmaya çalışırsan işler daha da kötü olacak.
Evet efendim, her şey çok iyi gitti. Evet. Her iki aile de bizi gördükleri için çok mutlu oldu. Evet efendim, teyzemi ve ninemi de getirdim. Hepimiz çok dans ettik. Size videoları gönderirim. Tamam. Ne oldu Pari, her şey yolunda. Dinlenmek ister misin?
Hayır hayır, her şey yolunda. Benim için korkma.
Pari, bizim bu düğüne gelmemiz gerçekten büyük bir şans oldu. Pratikşan'ın Ravi ile evleniyor olması en doğrusu. Ama Ravi birazdan...
Duvağın altındakinin Kavya değil, Pratikşe olduğunu öğrendiğinde neler olacağını bilmiyorum. Umarım Ravi yaptığı hatayı anlayıp pişman olur. Ve bu iş hiçbir sorun çıkmadan biter.
Evet Raciv. Umarım Ravi Pratikşa'nın yanlış kişi olmadığını anlar. Pratikşa kadar iyi bir kızı başka yerde bulamaz.
O ikisi ne hakkında konuşuyor? Pari'nin gözlerinde hiç utanma yok. Resmen rakibim oldu. Gözlerimin önünde kocamla açıkça yakınlaşıyor ve bundan hiç rahatsız değil. Ninem avizeyi onun üzerine düşürmeye karar vermekte haklıydı belki de. Ama Sanju neden bu işe karıştı? Sanju, çık oradan. Hayır, bir şeyler yapmak zorundayım. Ne olursa olsun bu işi durdurmalıyım. Bu şekilde ona zarar gelmesini istemiyorum. Çok yanlış bu.
Pari? Ne oldu, iyi misin? Bir saniye, sana su getireyim. Bir saniye.
Hey! Bu ipler neden hala çözülmedi, sorun ne? Biraz daha acele edemez misin?
Ediyorum zaten. Ama avize ipindeki düğüm gevşek değil. Ayrıca ben de ilk kez avizeyle insan öldürmeye çalışıyorum.
Ama aşağı gel, çabuk aşağı gel.
Ne?
Çabuk aşağı, sana aşağı in diyorum.
Ne?
Çakmağını çıkar. Çabuk ol.
Ne? Çakmak mı? Ne yapacaksın?
Çok konuşma da dediğimi yap, çakmağı ver.
Al.
Tamam, şöyle yapacaksın. İpleri elle çözmek için zaman yok. Sen en iyisi ipleri çakmakla yak. Avize kolayca düşer.
Ah, Ravi? Ne oldu oğlum, bir şey mi lazım?
Adit hiçbir yerde görünmüyor da.
Buralarda bir yerde olmalı, gelecektir, merak etme.
Affedersiniz, bir bardak su alabilir miyim?
Tabii.
Çabuk.
Sanju, Pari'yi kurtar hemen.
Pari sen iyi misin?
Pari, Pari. Korkma, bir şey yok. Bir şey yok, korkma lütfen, bana bak. Pari, Pari bir şey olmadı, bana bak. Bana bak. Ben buradayım, tamam mı?
Tanrı'ya şükür Sanju doğru zamanda geldin ve Pari'yi kurtardın. Kim bilir bugün neler olurdu.
Bu avize neden düştü böyle? Büyük bir aksilik yüzünden Pari'nin hayatı da kaybolabilirdi. Tanrım ne korkunç.
Kızım sen iyi misin?
Ve ayrıca daha önce de o araba son sürat Pari'ye doğru geliyordu ama Pari markete gitti ve yola geri döndüğünde aynı araba son sürat Pari'nin üstüne doğru geldi.
Canım.
Pari'yi öldürmek istiyorum.
Ne? Anlamadım.
Avizenin asılı olduğu oda nerede?
Şuradaki odada ama yani...
o adam orada olmalı. Lütfen Pari'ye göz kulak olun.
Ne?
Kızım.
Bir sandalye
Jayman, hemen bir sandalye getir. Ayrıca su da getir hadi.
Tamam.
Otur. Otur.
Yenge. Su iç.
Su iç kızım.
İkinizin burada ne işi var?
Babaanne yukarıdaydı da ona bakmaya geldim ben de. Ne oldu? Bir şey mi var? Niye bu kadar endişelisin sen?
Ben iyiyim ama Neeti, Pari...
Pari mi? Pari'ye ne oldu?
Avize Pari'nin üzerine düştü.
Ne? Avize mi düştü Pari'nin üzerine? Bizim Pari'nin üzerine mi? Avize mi?
Neeti, rahatla, rahatla. Avize düştü ama Pari güvende. Son anda Ravi bana bir uyarı verdi ve ben Pari'yi kurtardım. Sakin ol, her şey yolunda. Ama orada biri var. Pari'ye zarar vermek isteyen biri. Ve o kişi avizenin asılı olduğu odada olmalı.
Evet.
Ben gidip bir bakacağım. Burada kimse yok.
Siz nasıl çalışıyorsunuz böyle? Bu ne dikkatsizlik? Herkes eve girip çıkıyor. Gidip onu bulun hemen.
Neeti.
Gerçekten iyi misin?
Evet, ben iyiyim ama eğer Sanju burada olmasaydı ben de şimdi burada olamazdım Neeti.
Sanju, yukarıda birini mi buldun?
Kaçmış gibi görünüyor.
Uzağa gitmiş olamaz. Gidip arayalım onu.
Hayır hayır Ravi.
Hadi.
Zaten çok endişeliyim. Lütfen. Senin düğününe odaklanalım. Ve teşekkür ederim. Eğer bana doğru zamanda haber vermeseydin ne olurdu bilmiyorum.
Lafı bile olmaz.
Tüm bu olanlardan sonra ben de çok kötüyüm ve Pari de iyi değil. Sakıncası yoksa biz artık eve gidelim. Hem bir an önce Pari'ye kimin zarar vermek istediğini öğrenmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.